Hayırlı yolculuklar.
Selamünaleyküm kaptan. Maskesiz yolcu almıyoruz kesinlikle. Yasa gereği zaten. Maskesiz araca kesinlikle alınmıyor. Alınırsa işlem siz görürsünüz. Bu şekilde devam ediyor. Tamam. Pandemi devam ettiği için maskesiz yolculuk almıyoruz. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Kolay gelsin, hayırlı işler. Selamünaleyküm, hayırlı işler kaptan, kolay gelsin.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Faaliyetimiz esasında maskesiz yolcu almıyoruz. Aynı şekilde siz de maskesiz sefere çıkmıyorsunuz.
Almıyoruz ki zaten. Biliyorum.
Fazla yolcu almıyoruz kesinlikle.
Yok yok, olmaz.
İçişleri Bakanlığımızın genelgesi doğrultusunda.
Tabii ki.
Hayırlı işler diliyorum kaptan, kolay gelsin.
Sağ olun.
Kolay gelsin kaptan, hayırlı işler.
Teşekkürler, sağ olun.
Faaliyetimiz esasında maskesiz yolcu almıyoruz.
Evet.
Aynı şekilde siz de maskenizi çıkartmıyorsunuz.
Evet.
Fazla yolcu da almıyoruz. Koltuk kapasitesi kadar alıyoruz. Tamam kaptan. Hayırlı işler diliyorum.
Uygulama çok güzel, memnun olduk. Teşekkürler, sağ olun.
Rica ederim. Kolay gelsin, hayırlı işler. Kaptan kolay gelsin.
Eyvallah abi, hoş geldin.
Faaliyetimiz esasında ayakta yolcu almıyoruz. Maskesiz yolcu almıyoruz kesinlikle. Cezası var, bilginiz olsun. Hayırlı işler diliyorum. Kolay gelsin. Ben daha var bakayım. Yolcu yoksa devam edebilirsin. Hayırlı işler, kolay gelsin. Devam et. Yanaş, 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 iyice yanaş.
Kaptan kolay gelsin. Maskesiz yolcu almıyoruz. Kendimiz de takıyoruz, ayakta yolcumuz da olmayacak, tamam mı? Bu kurallara dikkat edelim. Hayırlı yolculuklar. Kaptan kolay gelsin.
Sağ olasın, hoş geldiniz memur bey.
Seyahatimiz esnasında maskesiz yolcu almıyoruz.
Almıyoruz, kesinlikle almıyoruz.
Kendimiz de maskemizi takıyoruz.
Aynen efendim.
Ayakta yolcumuz da olmayacak. Bu kurallara riayet edelim.
Hayır, olmuyor. Muhakkak.
İyi yolculuklar.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Seyahatimiz esnasında kesinlikle maskesiz yolcu almıyoruz. Ayrıca kendimiz de maskemizi seyir halindeyken hiçbir şekilde çıkartmıyoruz.
Oraya otur.
Ayakta yolcu almıyoruz. Tamam, virüs nedeniyle bu kurallara riayet edelim. İyi yolculuklar.
Maske bulunacak. Maskesiz yolcu aracı almayacağız. Koltuk sayısından fazla da yolcu almayacağız.
Tamam abi.
Fazla yolcu olmayacak araçta, tamam mı?
Tamam. Çok teşekkürler.
Kaptan faaliyetimiz esnasında maskemizi çıkartmıyoruz. Aynı şekilde kesinlikle maskesiz yolcu almıyoruz. Ve sadece koltuğa oturacak şekilde ayakta yolcu almıyoruz.
İyi seyirler. Kolay gelsin. Maskesiz yolcu aracı almıyoruz. Koltuk sayısından fazla yolcu da almıyoruz. Tamam mı? Maske konusuna özen gösteriyoruz. Kolay gelsin. İyi seyirler.